Sevgili meslektaşlarım, odalarımızın değerli sağlık alanında yaşanan tükenme, hekimlerin giderek bu tükenmişlikle mesleklerini bırakma noktasına gelmesi ya da memleketi terk etmeleri aslında toplumu da sağlıksızlığa yöneltiyor ve hekimini korumayan, sağlık emekçisini korumayan toplumu da korumuyor elbette. Nasıl salgında hekimleri salgınla baş başa bıraktılarsa toplumu da baş başa bırakmış durumdalar ama tehdit etmekten de geri durmuyorlar. O yüzden bu hakları talep ederken bilinmelidir ki hepimizin haklarıdır bunlar ve hepimizin talepleridir. Toplumun da bu hak mücadelesine sahip çıkması, sağlık hakkı mücadelesinin bir parçası olması için de bir çağrı aslında bu.
Dünyada ve Türkiye'de milyarlarca insanın çalışma ve sosyal hayatını etkileyen, sağlığını bedenen ve ruhen sarsan, hepsinden önemlisi milyonlarca kişinin yaşamına mal olan bir pandeminin 2 yılını geride bıraktık. Covid-19 pandemisi döneminde yönetme yetkisine sahip olanların yapamadıklarından kaynaklanan önlenebilir ölümler yaşanırken hekimlerin ve sağlık çalışanlarının özverili çalışmaları sonucunda pandeminin daha da yakıcı olmasının önüne geçildi. Pandemi herkese hekimlerin ve sağlık çalışanlarının ne kadar yaşamsal ve önemli bir iş yaptıklarını gösterdi. Bizler böylesi bir alanda nitelikli hizmet üretmeye çalışırken pandemi ile birlikte ekonomik krizin derinleşmesi, çalışma koşullarımızda yaşadığımız zorlukları arttırmış, ekonomik haklarımız giderek gerilemiştir. İşlemeyen ve sağlıksız üreten sağlık sisteminin tüm yükünü bizler çekiyor ve emeğimizin karşılığını alamadan her gün umutsuzluğa sürükleniyoruz. Ancak yaşadıklarımızın kader olmadığını biliyoruz. 81 ili temsilen 65 tabip odamız ve 180 bin hekimin meslek örgütü Türk Tabipleri Birliği olarak sağlık, emek, meslek örgütleri ile birlikte uzun süredir sağlık alanında yaşanan, bizi umutsuzluğa sürükleyen bu karanlık tabloya karşı haklarımız için, daha iyi bir sağlık ortamı için mücadele ediyoruz. Beyaz yürüyüş, beyaz forum, beyaz görev, beyaz nöbetlerle bizi yok sayanlara, kulaklarını tıkayanlara karşı taleplerimizi dile getirdik. Bir kez daha tabip odalarımızla birlikte başta Türkiye Büyük Millet Meclisi olmak üzere etkili, yetkili olan herkese sesleniyoruz. Emeğimizin karşılığını alamadığımız, tüketen çalışma koşullarına, sağlık alanında yaşanan şiddete tek bir gün bile tahammülümüz kalmadı.
Emeğimiz için, haklarımız için acil taleplerimize yönelik adım atılmaz ise 14-15 Mart Pazartesi ve Salı günleri tüm Türkiye'de bütün sağlık kurumlarında görevde olacağımızı ilan ediyoruz. Acil taleplerimiz şunlardır. 1. Türk Tabipleri Birliği'nin sağlıkta şiddet yasası acilen yasalaşmalı, cezalar, tutuksuz yargılama ve hükmün açıklanmasının geri bırakılması düzenlemelerinin uygulandığı sınırların üzerine çıkarılmalıdır. 2. Kamu hastanelerinde göreve yeni başlayan pratisyen ve asistan hekimler için temel ücret, yoksulluk sınırının en az 2 katı, uzman hekimler için yoksulluk sınırının en az 2,5 katı olmalı, sabit ek ödemeler genel bütçeden karşılanmalıdır. 3. Özel sağlık sektöründe çalışan hekimlerin sağlık güvenlik primleri, prim ödeme tavanı üzerinden çalıştıkları kurumlar tarafından ödenmeli, ücretleri en az yoksulluk sınırının 2,5 katı olmalıdır. 4. Aile hekimi maaşları en az yoksulluk sınırının 2 katına yükseltilmeli, tüm ASM binaları kamu tarafından inşa edilmeli, aynı standartlarda donanımı kamu tarafından sağlanmalı, bütün giderleri Sağlık Bakanlığı'nca karşılanmalı, aile hekimliği ceza yönetmeliği geri çekilmelidir. 5. OSGB'lerde çalışan iş yeri hekimlerinin ücretleri Türk Tabipleri Birliği'nin belirlediği asgari ücret üzerinden ödenmelidir. 6. Emekli sandığı, SSK, Bağkur farkı gözetmeksizin bütün emekli hekim maaşları, pratisyen hekimler için asgari 15.000, uzman hekimler için asgari 18.000 liraya çıkarılmalıdır. 7. Çalışma ortamlarımız ve koşullarımız iyileştirilmeli, başta asistanlar olmak üzere bütün hekimlere nöbet ücreti kesilmeden nöbet ertesi izni hakkı tanınmalı, intern hekim ücretleri en az asgari ücret düzeyine çıkarılmalıdır. 8. Covid-19 illiyet bağı aranmaksızın meslek hastalığı sayılmalı, pandemide çalışılan her yıl için 120 gün yıpranma payı uygulanmalı, hekimler için ek gösterge 7200 olmalıdır. 9. Sağlık sistemi ve kurumsal sorunlar kaynaklı malpraktis davaları ile hekimleri ödeyemeyecekleri tazminatlara mahkum eden uygulamaların önlenmesi için yasal düzenlemeler yapılmalıdır. 10. Hekimleri de hastaları da mağdur eden, hekimlere karşı şiddet kaynağı olan, halkın sağlığını tehlikeye atan 5 dakikada muayene dayatmasından vazgeçilmeli, hasta randevuları her hastaya en az 20 dakika ayıracak şekilde düzenlenmelidir.
14 Mart Sağlık Haftası'na doğru giderken taleplerimizin acilen karşılanmasını istiyoruz. Oyalama değil, hakkımız olanı istiyoruz. Yaşama adanmış bir mesleğin mensupları olarak hakkımızın gasp edilmesine, kötü çalışma koşullarına, sefalet ücretlerine karşı sağlıklı bir gelecek ellerimizde, emek bizim, söz bizim diyerek mücadelemize devam edeceğiz. Herkesi bu mücadelede yanımızda olmaya çağırıyoruz.